Ya bu ya bu ya bu geldi.
Ya en garantisi yedi buçuk veya ne diyor.
Zaten biliyorsunuz Hande Hanım herhalde makineyi.
Evet, çok iyi biliyorum. Sizden biliyorum. Bütün videoları aynen İzmir'den geliyoruz.
Ha, sizden takip ediyorsunuz siz de. Çok teşekkür ederim. İzmir'den.
Hande Meriç'ten.
O zaman ha, buradan İzmir'e selam gönderelim. Selam göndermek istediğiniz var mı?
Mersi. <laughs> Ee, vallahi bütün kasino sever arkadaşlarıma ve buraya ilk defa geliyoruz.
Arkadaşlarınızdan. İyi, hadi bakalım.
Harika.
Ha, sevdiniz ama değil mi? İyi, bundan sonra artık burada ağırlarız sizi yani.
Evet, çok sevdim. Çok mersi. İnşallah.
yedi bin harici hangisini verirse versin iyi ya.
yirmi ikiye geliyor. yirmi ikiye.
Aynen, aynen.
yirmi iki.
Hadi umarım yirmi iki.
yirmi iki yirmi iki.
yirmi iki abi.
Ben her zaman çok şanslıyımdır.
yirmi iki.
Biliyor musunuz?
yirmi iki hadi.
Hiç kafadan.
Biliyorum.
Tebrik ederim. Te- tebrik ederim.
Mersi.
<laughs>
Yüzümü çekebilirsiniz. Buyurun.
Şu, şu, şu mutluluğu çekelim buradan İzmir'e selam gönderelim.
Mersi. Herkese bol şans.
Güle, o zaman güle güle harcayın diyeyim ben size.
Mersi.
Doğum günü niyetine geldik zaten.
Yarın doğum günüm.
Doğum gününüz mü?
Evet.
Evet.
İyi, hadi o zaman doğum günü harçlığı olsun bu da.
<laughs> Mersi.
Güle güle harcayın. Şansınız bol olsun.
Mersi. Mersi.